Evet, günün dördüncü setinde Fireball ve Self Servis'in maçındayız. Setlerde 2-1 şu anda. Self Servis'in üstünlüğü söz konusu. Şu anda yardımcı hakemimiz Defne Hoca tarafından pozisyonlar bakılıyor. Recep hocamız, size de selamlar. Evet. Mücahit'in servis atışı ile birlikte maça başlayacağız. Ve dördüncü setimiz başlıyor Mücahit'in servis atışıyla birlikte. Arkaya doğru aldığı topta Recep 6 numara Ümit'in hücumu güzel. Ümit'ten çok net bir hücum izledik. Recep servise gidiyor. Self servisin başarılı pasörü Recep 9 numaralı formasıyla servis atışını kullanacak şu anda. Servis atışı arkaya doğru gelen topta Özlem karşılıyor. Okan topu 4 numarası Burak. Burak'ın hücumu. Güzel bir savunma izledik. Burak tekrar bir hücum. Top içeride. Top içeride. Fireball takımının başarılı smaçörü 21 numaralı Onur. Servis atışını arkaya doğru kullandı. Libero'nu karşıladığı topta Recep arkada Seda'yı zorladı. Seda'nın hücumunda Onur topu aldı Candan. 2 numarası Onur. Onur'un net hücumunda Libero zor da olsa koyuyor. Ama Hilal topa yetişemiyor. Hilal o topa yetişemedi. Hilal'den güzel bir hücum izledik. Okan o topu aldı. Özlem yükseltti topu. Buğra'dan bir avantaj top bıraktı. Ama pasörün üzerine gitti. Hilal pasını bıraktı. Seda bir avantaj topta şu anda Fireball takımına gitti. Candan 2 numarası Özlem'i yoktu. Özlem'in numarasında hücumunda Hilal topu aldı. Seda tekrar bir avantaj top attı arkaya doğru. Arkada Okan topu karşıladı. Candan 4 numarası Buğra'yı zorladı. Buğra'nın hücumunda Ümit topu karşıladı. Recep şimdi 4 numarası Hilal'i yokladı. Hilal'in hücumunda top libero'da kaldı. Candan tekrar Buğra'yı. Buğra'nın hücumunda top bant mı? Temas. Top bantta. Top bantta. Seda'nın kullandığı topta arkaya doğru Buğra plaselemesi bloktan seken topla başarılı. Buğra'dan zekice bir hücum izledik az önce file üstünde. Libero topu aldı. Buğra'nın plaselemesi. Top taşıma.
Bilal'in hücumu. Buğra tekrar hücum yapıyor. Top blokta kaldı. Buğra'nın hücumunda plase denemesi başarılı. Fireball takımı skor şu an 5-3 mü 4-3. Fireball'ın üstünlüğü söz konusu. Setlerde de 2-1 servis servisinin üstünlüğü söz konusu. Buğra servis atışını kullanıyor ama filede kalıyor top. Buğra bu sete tam olarak giremedi. Fireball takımının başarılı smaçörü Buğra. Hilal şu anda servis servis için servis çizgisinde. Hem takım ismi servis olunca hem servis deyince biraz karışıyor olabilir. Özlem bu sırada topu karşıladı. Okan Özlem'e doğru topu yükseltti. Özlem'in hücumu banttan seken top karşıya gidiyor. Ve başarılı bir plase denemesi daha geliyor Okan'dan. Self servis şu an savunmayı alamıyor. Çok fazla boşluk var ön hatta. Kapatmaları lazım. Şu an havuz tamamen boş. Ama oraya doğru bir top geleceğini sanmıyorum diyeceğim. Sert top. Seda. Berk arkaya doğru attı. Avantaj top Mücahit. Mücahit'in hücumu bloktan seken top. Karşı aldı. Savunma başarılı. Başarılı bir savunmada. Onur'un taşıması sonrası hakemimiz tespit etti bu sayıyı. Ve 5-5 beraberiz. 21 numaranın pres denemesi sonrası Recep 3 numarada Berk'i zorla. Berk'in hücumu da file teması tespit etti hocamız. 4 numara Ümit servis atışını kullandı. Buğra top karşıladı. Okan'ın 2 numarada Mücahit'in üzerinde plase denemesi. Berk filede kaldı. Top filede kaldı. Filede kalmasa bile büyük ihtimalle hakemimiz ona taşıma çalacaktı gibi hissediyorum. Okan şu anda 7 numaralı formasıyla Fireball takımının başarılı pasörü servis çizgisine gidiyor. Okan'ın servis atışı arkaya doğru giden topta Hilal topu karşılıyor. Recep 4 numarada Seda'yı. Seda'nın hücumunda tekrar Okan alıyor topu. Pres denemesi geldi Candan'dan. Tek el müdahale. Tekrar Seda'yı zorladı. Seda'nın hücumu arkaya Buğra. Savunmada Buğra var. Candan 2 numarada. Tekrar bir tek elle müdahale. Yetişebilecekler mi? Yetişemediler. Sayı Fireball'a gidiyor.
Tekrar 7 numaralı formasıyla Okan'ın servis atışına şahit olacağız. Okan 7 numaralı formasıyla servis atışını kullandı. Recep 6 hücumunda Ümit'i değerlendirdi. Omuzuyla bir müdahale geldi. Berk'in tekrar bir hücumu. Buğra ona zor olsa atladı. Candan bırakın dedi. Topu ben alırım. Ümit Tekeli ile müdahale. Hilal yetişemedi. Hilal topa yetişemiyor. 7 numaralı formasıyla Okan tekrar servis atışını kullanacak. Okan'ın ortaya Hilal'in üzerine bir topu. Berk'i zorladı. Berk'in ortadan hücumu. Bloktan seken topu Buğra karşıladı. 2 numaradan gelen hücumda Hilal başarılı. Berk Recep'e doğru bir top attı. Recep içeriye Berk'in Buğra'nın üzerine attı. Tekrar 2 numara hücumunda top yüksek bir top. Top dışarıda. Sayı self servisi 8-7 son durum. 13 numaralı formasıyla Berk servis atışında. Self servisin başarılı orta oyuncusu servis atışını kullandı. Buğra'nın üzerine doğru. Candan 2 numarada Mücahit'i. Mücahit topa blok. Hilal başarılı bir blok denemesi geldi. Tekrar Buğra'dan bir yükselti topu. Plase denemesi avantaj topta Recep. 6 numarasını 6 numaranın hücumu. Çift. Top çift. 2 numaranın üzerine doğru bir top geldi. Bu sırada Mücahit hücumunu yaptı. Mücahit'in hücumunda Berk topu savunmayı alamıyor. Self servisin birinci ve ikinci setteki savunmasını bu set göremiyorum tam olarak. Seda'nın üzerine top. Seda fileden banttan seken top sonrası Candan top aldı. Candan Buğra'yı kullandı. Buğra'nın topu filede kaldı. 9-9 berabere. Self servis ve Fireball takımları şu anda berabere 4. setteyiz. Setlerde 2-1 self servisin üstünlüğü var. Şu anda self serviste 9 numaralı formasıyla Recep var. Servis çizgisinde servis atışını hakemimizin düdüğüyle birlikte kullandı. 1 numaranın üzerine doğru bir hücum. Buğra zor da olsa yetişti. Libero topu aldı. Recep'in 4 numaraya hücumu. 4 numarada top dışarıda. Seda'nın topu dışarıya gidiyor self servis takımından.
Bu sırada bir oyuncu değişikliği gerçekleşiyor. Fireball takımında Uğur oyuna dahil oluyor. 21 numaralı formasıyla Onur servis atışında. Onur servise güzel bir servis geldi. Güzel bir servis geldi. İçeriye doğru bir avantaj top. Libero Candan'a bıraktı. Candan 4 numarada Buğra. Buğra'nın hücumunda top tavanda. Bravo Buğra. Çok güzel bir hücum izledik Buğra'dan. 11-9 son durum. Arka doğru hücumda 7 numara top karşıladı Bilal. Bilal'den bir hata geldi şu anda. 21 numaralı formasıyla Onur servise. Onur servis atışını kullandı. Ortaya doğru güzel bir servis. Libero almak istedi. Alabilecekler mi? Bravo Bilal. Top dışarıda. Bravo Bilal. Olsun, top dışarı gitse şeyde. Güzel bir savunmaydı. Self servis molayı alıyor.
Another hard time, no guides, no sign, walking on a thin line, sentence neutral, bottom of a profile, no hope, no fight, wonder why we hostile, fast profit, big profit, focused on their profit, white collar, fast topic, no hope in crime, wicked politics, politics, equal economics. Sectorizing, commercializing, barely surviving, future jeopardizing, no compromising, hope paralyzing, losing, revising, why is it surprising?
Mola sonrası tekrar devam ediyoruz maçımıza kaldığımız yerden. 13-9 Fireball'ın üstünlüğüyle 4. setimiz devam etmekte. Evet, 21 numaralı formasıyla Onur şu anda servis atışını kullanacak. Bu sırada bir oyuncu değişikliği gerçekleşti. Self servis takımında Büşra oyuna dahil oldu. Hilal dışarı çıktı. Mantıklı bir hamle miydi bilemiyorum ama Hilal oldukça iyi bir oyuncuydu. Bakalım Büşra onun kadar iyi çıkacak mı? Onur şu anda servis atışını kullanacak. Arkaya doğru giden topta Seda başarılı savunma. Recep 3 numaranın hücumunda. Bloktan seken top. Karşıya geçti Candan. Buğra'nın hücumu. Recep'ten seken top dışarı gidiyor. Ümit yetişemiyor o topa. 14-9. Fireball 4. setin üstünlükle devam ediyor. Üçüncü servis için Onur tekrar serviste. Fireball'ın 21 numaralı formalı oyuncusu.
Servis atışını kullanıyor. Arka doğru giden topta Seda tekrar savunmayı aldı. Recep'ten direkt olarak karşıya bir top. 61 numara forma yetişebilir mi? Yetişti. Bilal topu yükseltti. Seda'dan bir avantaj top. Buğra bu topu aldı. Candan'ın arkaya yükselttiği topta 2 numaranın hücumu. Bir anlaşmazsızlık. Self servis takımında bir anlaşmazsızlık karşılaşıyor. 15-9. Psikolojik üstünlüğü şu an Fireball takımı ele almış durumda. Onur tekrar servis atışını kullanacak. 5. servisi Onur'un bugünkü. Seda savunmayı aldı Recep. Zor da olsa topu attı. Onur'un Bilal'in gerisine düşen topta Canan topu çok değil, çok çok çok. Geçebilecekler mi? 4. Hatalar devam ediyor. Savunma hataları self servisten devam ediyor. Ve buna karşın gerçekten Fireball takımı hatasız bir oyun şu an ortaya koyuyor. Başarılı bir servisi mi? Top dışarıda. Onur'un topu dışarıda. Skor 16-10. Fireball serviste Seda servis atışını kullanacak. Seda'nın servisi 5 numarada. Arkaya doğru Buğra, net hücumu. Hayır. Büşra topu alabilecek mi? Büşra'nın topu 3'ün hücumunda 3. Arkaya doğru bıraktığı topta Candan tekrar topa yetişti. Candan Buğra'yı zorladı. Buğra'nın fileden seken topu içeriye düşüyor. Buğra'nın fileden seken topu içeriye düşüyor. Bu sayede 17. sayı hanesine yazdırdı Buğra. Bir numaranın formasıyla Candan. Fireball takımının başarılı pasörü servis atışını kullanıyor. Ümit'in üzerine doğru Recep. Ümit'i zorladı. Ümit'in hücumu başarılı. Başarılı bir Ümit'in hücum izliyoruz Ümit'ten. Skor 17-11 şu anda Fireball takımının üstünlüğüyle devam etmekte ve servis çizgisinde self servisin 3 numaralı oyuncusu Bilal. Bilal servis atışını kullandı. 2 numarada Buğra'nın çok güzel bir hücum. Buğra başarılı hücumlara kaldığı yerden devam ediyor. Bu sırada bir oyuncu değişikliği gerçekleşti. Fireball takımında Fireball'ın 3 numaralı başarılı smaçörü Buğra servis atışında. Servis atışını kullandı. 6'ya doğru gelen topta Büşra topu alabilecek mi? Büşra top bıraktı. Recep'in avantaj topu zor da olsa blok denemesi başarılı. Arkaya doğru giden plasede Seda topu aldı. Recep 4 numarada Ümit. Ümit yine bir plase. Candan zor da olsa yetişiyor. File teması. Mücahit'in file teması var. Mücahit'in direkt olarak fileye bir teması. Ve skor 18-12. Maçta 2-1 self servisin üstünlüğü olsa da 4. sette 18-12 Fireball takımın üstünlüğünü izliyoruz. Büşra serviste. Self servisin 6 numaralı oyuncusu Candan'ın üzerine kullandığı topta Buğra topu aldı. 11 numarada Mücahit arkaya doğru bıraktı avantaj topta Recep o topu aldı. Ümit'in üzerine, Ümit'in hücumu filede kalıyor. Ümit. Fireball'da 12 numaralı formasıyla Özlem serviste. Özlem servis atışını kullandı. Çok keskin bir servis. Bravo Bilal. Güzel bir savunma. Berk'in üzerine top. Berk'ten bir pres denemesi. Tek eliyle müdahale. Tekrar topa yetişemediler. Her şeylerini yere bıraktılar ama ve lakin alamadılar. Olsun, başarılı bir savunma. 4 numaralı formasıyla Ümit servise gidiyor self servis takımında. Skor 19-13 şu an için. Ümit servis atışını kullanacak. Ümit'in servisi 5 numaraya doğru gitti. 5 numarada Candan. 11 numaralı Mücahit'in avantaj topu karşıya gitti. Recep o topu alabilecek mi? İçeriye bir plase denemesi. Okan tekrar Mücahit'i. Mücahit'in hücumunda savunmada Ümit başarılı. 4 numara Seda'nın hücumu arkaya doğru. Özlem zor da olsa yetişti. Buğra Mücahit'i denedi. Mücahit'in plasesi zor da olsa başarılı. Mücahit'in plasesi başarılı. Bu sayede 20. sayısını alıyor Fireball takımı. Okan servisini kullandı. Büşra'nın üzerine. Büşra'dan hatalı bir top. Bu sırada Candan bu. Evet aldı. Seda avantaj topu bıraktı. Buğra avantaj topu pasörüne Candan'a bıraktı. Candan 21 numarasıyla hatalı bir top. Umarım parmağına bir şey olmamıştır Onur'u. Onur. Geçmiş olsun Onur. Dikkat et. Bu sırada self serviste 13 numaralı formasıyla Berk. Self servisin başarılı orta oyuncusu servis atışını kullanacak. Berk'in servisi filede. Hata yapıyor Berk serviste. 21-14. Serviste 11 numaralı formasıyla Mücahit. Taraftarı Mücahit'i destekliyor. Seda Recep'e bıraktı top. Recep bir plase denemesi karşılıklı. Ama orada Onur'un bir file teması söz konusu. Recep 9 numaralı formasıyla servise giden isim. Recep servis atışını kullanacak. Hakemimizin düdüğüyle birlikte servis atışı geliyor. Arkaya doğru güzel bir top. 6 numaranın savunması. 2'de Buğra başarılı. Çok başarılı, keskin bir çapraz. Buğra savunma hücumda kesinlikle çok etkili bir aday. 21 numaralı formasıyla Onur şu anda servise gidiyor. Fireball takımı şu anda 22-15 skor üstünlüğüyle 4. sette önde. Onur servis atışını kullandı. Top dışarıda.
Self servis takımında 11 numaralı formasıyla Seda. Seda servis atışını kullanacak. Seda'nın servisi arkaya doğru giden topta 7 numaralı forması Okan'ın üzerinde. Candan topu Buğra'ya bıraktı. Recep o topa zor da olsa yetişti. Ümit'in plase denemesi, tek eliyle müdahale Candan'da. Candan bırakın dedi, ben alırım. Buğra ardından Bilal oraya yetişti. Tekrar 4 numara. 4 numaranın bloktan seken topunda Seda savunmada başarılı. 3 numara Bilal'in topu, top dışarıda. 23-16. Bir numaralı formasıyla Candan şu anda serviste. Candan servis atışını kullanacak. Çok sert bir servis, top dışarıda. Top net dışarıda. 23-17. 6 sayılık bir üstünlüğü söz konusu Fireball'ın. Bakalım bu skor üstünlüğüne self servisten nasıl bir cevap gelecek? Buğra net hücum. 24-17 4. sette set sayısı için 3 numaralı formasıyla Buğra servis alanına gidiyor. 4. set için Buğra. Fireball takımı. Buğra'dan bir smaç servis denemesi. Bilal'in üzerine başarılı bir savunma. 4 numarada Ümit'in hücumu. Bravo Ümit. Başarılı bir hücum.
Hadi çocuklar, hadi.
Bu sırada self serviste bir oyuncu değişikliği gerçekleşiyor. Hilal şu anda servis atışını kullandı. 2 numaraya doğru giden topta zor bir savunma. Zor da olsa yetişti. Ümit 4 numarasını yola. Blok, top dışarıda. 24-19. Hilal tekrardan servis atışını kullanacak self serviste. 4 numaraya bıraktı. Mücahit bitirebilecek mi? Zor bir top. Mücahit başarılı. 25-19 4. sette durum berabere. Tiebreak'e gidiyoruz.